Albert Camus'un o unutulmaz eseri Veba'yı elinize aldığınızda aslında bir şehrin görünmez bir düşman tarafından nasıl adım adım ele geçirildiğini okursunuz. Bu sadece bir salgın hikayesi değil, hayır. Bu, insanlığın en zor anlarında verdiği o büyük sınavın bir analizi. Hadi gelin, Oran şehrinin o sıradan hayatından nasıl bir sürgün yerine dönüştüğünü hep beraber görelim. İşte hikayemizin sahnesi burası, Oran. Ağaçsız, bahçesiz, ruhsuz, krizler için değil, tamamen ticaret için tasarlanmış bir şehir. Alışkanlıkların insanları demir parmaklıklar gibi hapsettiği, yansız, nötr bir yer. Analizimizi tam da Oran'ın bu aldatıcı sükunetinden başlıyoruz. Hayat o kadar öngörülebilir, o kadar tek düze ki yaklaşan bir felaketin gölgesini hayal etmek bile imkansız. Oran'daki yaşamın ritmi aslında çok basit. Çalış, para kazan, hafta sonunda biraz eğlen. Aşk bile bir tutkudan çok yerine getirilmesi gereken bir görev, bir alışkanlık gibi. İşte bu modern şehir bir felaketin kapılarını çalabileceğine dair en ufak bir şüphe bile duymuyor. Ve sonra o kusursuz gibi görünen rutini bozan ilk an geliyor. Doktor Rieux'un apartmanının sahanlığında bulduğu tek bir ölü fare. Tıpkı büyük bir depremden önceki o ilk küçücük sarsıntı gibi. Kolayca göz ardı edilebilecek, önemsiz bir detay. Ama o tek tuhaf olay çok ama çok yakında tüm şehri saracak uğursuz bir kehanete dönüşecek. E tabii ilk tepki ne oluyor? İnkar. Herkes bunun kötü bir şaka olduğunu düşünüyor. Ne de olsa Oran'da böyle şeyler olmaz. Bu olsa olsa dışarıdan gelmiş bir anormallik. Hepsi bu. Ama hayır, bu bir şaka falan değildi. Sadece birkaç gün içinde sokaklar ölü farelerle dolup taşıyor, rakamlar akıl almaz altı bine aşıyor. Sonra sekiz bine fırlıyor ve tam panik zirve yapmışken her şey bir anda bıçak gibi kesiliyor. Şehir sahte bir umutla rahat bir nefes alıyor. Ama tam da şehir tehlikenin geçtiğine inanmışken asıl dehşet işte o zaman başlıyor. Artık tehdit ölü farelerin soyut bir istatistiği değil. Artık bir yüzü var, bir ismi var, apartman görevlisi Monsieur Michel. Ve onun o acı dolu ölümüyle birlikte felaketin insani yüzü de ortaya çıkmış oluyor. yirmi. Monsieur Michel'in ölümünü sadece birkaç gün içinde yirmi tane daha benzer korkunç ölüm takip ediyor. Artık bu tek bir olay değil. Bu bir salgının başlangıcı. İnsan ölümleri böyle ard arda gelince şehrin doktorları ve yetkilileri kaçmak için çırpındıkları o tartışmanın tam ortasına düşüyorlar. Yetkililerin ilk içgüdüsü ne? Paniği önlemek. Gerçeğin adını koymaktan kaçınıyorlar çünkü onlara göre bu hastalık modern Batı dünyasında çoktan tarihe karışmış bir kabustu. Olamazdı. Ve işte romanın o merkezindeki çatışma. Bir yanda kelimelerle oyalanan, sorumluluktan kaçan bürokrasi, diğer yandaysa adını ne koyarsanız koyun, bu şehrin yarısını yok edebilir, harekete geçmeliyiz diyenler.
Ve sonunda Doktor Rieux o kelimeyi telaffuz ediyor. Tarihin ve hayal edilemez bir felaketin bütün ağırlığını taşıyan o kelimeyi. Veba.
Ama işte rakamlar yalan söylemiyor. Ölümler on altı, yirmi sekiz, kırk diye katlanarak artarken kelime oyunlarının zamanı da geçiyor. O isteksiz yetkililer artık gerçeği kabul etmek zorunda kalıyorlar.
Ve sonunda o kaçınılmaz karar veriliyor. Şehrin kapıları kapanacak. Oran dış dünyadan tamamen koparılacak. Bu kadar. Sadece bu tek, soğuk emirle şehirdeki her bir vatandaşın hayatı geri dönülmez bir şekilde değişiyor. O soyut hastalık tehdidi artık somut bir gerçekliğe dönüşüyor. Bir hapishane duvarı gerçekliğine. Artık herkes bir mahkum. İşte bu noktada Oranlılar için en büyük acı, ölüm korkusu olmaktan çıkıyor. Asıl acı, sevdiklerinden koparılmış olmanın, kendi şehirlerinde birer sürgün olmanın derin sancısı.
Düşünsenize, aşk, aile, dostluk, bütün bu derin bağlar on kelimelik soğuk telgraf mesajlarına sıkışıp kalıyor. İnsan ilişkileri bu yeni gerçeklikte resmen buharlaşıyor, anlamını yitiriyor. Oranın hikayesi bir şehrin kapıları kapandığında ve bütün kesinlikler yok olduğunda ortaya çıkan o ebedi soruyu bize bir miras gibi bırakıyor. Böyle bir felaketin tam ortasında insan olmak, ama sahiden insan olmak ne anlama gelir?